Zaman hayır olsun, uşaklar.
Hayır olsun.
Hadi biz selemneşecez bütün dünnäylän. Zaman hayır olsun,
güneşçik. Zaman hayır olsun, lüzgercik. Zaman hayır olsun, bulutçuk. Zaman hayır olsun, fidancık. Biz yaşêêrız birliktä, birliktä hem şenniktä.
Bän pek mutluyum, uşaklar, ani siz büün geldiniz uşak başçasına. Oturunuz. Uşaklar, bän büün benim masamda buldum bir mektup. İsteersiniz mi bilmää, ne onda yazêr? Bu mektup uşak başçasına geldi bizim. Hem yazêr burada hazırlık grupasına. O geldi bu mektup sizä. Okuyacez mı? Okuyêrım. Kim bizä bu mektubu yazdı? Sevgili uşaklar, yazêr sizä üüredici okuldan, angısı üüredecek sizi gagauz dilini ötää dooru okulda. Uşaklar, isteerim, büün yollarsınız bana bir video, neredä göreyim, nicä siz bilersiniz gagauz dilini, nicä siz üürendiniz onu uşak başçasında. Bän pek sevinerim, ani siz geleceniz okula. İsteerim görmää, ne siz bilersiniz. Uşaklar, gösterecez mi üürediciyä, ne bileriz? Gösterecez mi?
Da.
Da, gösterecez. İslää, göstermää deyni biz büün lääzım yapalım çok-çok sınışlar. Yapacez mı?
Da.
Hazırsınız mı? Hazırız. Çekederiz. Biz sizinnän bütün yıl, uşaklar, üürendik barabar te bu geroylarlan üürendik barabar gagauz dilini. Ya söläyin, uşaklar, bu kim?
Länka.
Bu kim?
Niko.
Bu kim?
Kristi.
Bu kim?
Mihaela. Bu kim? Kostya. Bu? Bu? Doyna. Biz barabar bu uşaklarlan üürendik gagauz dilini. Videonun çeketmesindä, uşaklar, ya tanıştıralım kendimizi bizim üürediciyä. Ya sölä, sän kim?
Bän kız.
Sän kim?
Bän kız.
Sän kim?
Bän çocuk.
Sän kim?
Bän çocuk.
Senin adın ne soy?
Benim adım Elä.
Senin adın ne soy?
Benim adım Vera.
Soyadın ne soy?
Soyadım Rada.
Soyadın ne soy?
Soyadım Çakir.
Ya sölä, sän kaç yaşında? Bän.
Bän 6 yaşındayım.
Sän kaç yaşındaysın?
Bän 7 yaşındayım.
Sän kaç yaşındaysın?
Bän 7 yaşındayım.
Sän neredä yaşêêrsın?
Bän yaşêêrım Alekseyevkada.
Sän neredä yaşêêrsın?
Bän yaşêêrım Svetlıda.
Sän neredä yaşêêrsın?
Bän yaşêêrım Svetlıda.
Sän neredä yaşêêrsın?
Bän yaşêêrım Samurzuda.
Elä, sän nereyi her gün gidersin?
Bän giderim uşak başçasına.
Angı grupaya gidersin?
Hazırlık grupasına.
Sän nereyi her gün gidersin, Sofiya?
Bän giderim uşak başçasına.
Angı grupaya gidersin, Sofiya?
Hazırlık grupasına.
Biz her gün uşak başçasında bizim günün kalendarını doldurardık. Ya şindi biz bileriz doldurmaa günün kalendarını. Ya şindi gösterecez. Ya söläyin, uşaklar, ne soy yıl zamanı şindi?
Yıl zamanı ilkyaz.
Gel, koy resimcii, yıl zamanı ilkyaz. Yıl zamanı ilkyaz. İslää. Ne soy ay şindi? Şindi ne soy ay? Petyadan kaarä biri bilmeer. Petya?
Şindi may ayı.
İslää, Petya, gel koy may ayı. Taa gagauzlar deerlär Hederlez ayı, ölä mi? Aftanın angı günü büün? Sofiya, büün?
Büün cuma.
Gel koy. Büün cuma, beşinci gün. Aftanın beşinci günü. Dün ne soy gündü?
Perşembä.
Dün?
Dün perşembä.
Dün perşembäydi.
Yarın nesoy gün olacek?
Cuma. Cuma.
Yarın, Vadim. Yarın.
Yarın cuma.
Büün cuma. Yarın?
Büün cuma. Cumartesi.
Yarın. Hava durumu nesoy büün? Büün şılêêr mı güneş?
Da.
Büün şılêêr güneş. Ama kimäsä dä o saklanêr da. Büün bölä bir koyacez, bölä bir resimcik. Vera, gel dä koy, Vera. Koy hava durumu, büün bizdä güneşli, ama bulutçuklar da görüner. Sayalım kızları. Kaç kız bizdä büün var? Sayacek Elä. Elä, ya say kızları, Elä.
Bir, iki, üç, dört.
Hem dä sän?
Beş.
Beş. Beş kız bizdä büün var. Koy ţifrayı erinä. Kız. Kaç çocuk bizdä büün var, sayacek Bogdan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, edi, sekiz, dokuz.
Dokuz. Bogdan, koy dokuz.
Biz bizim üüredicimizä gösterecez, ani bileriz diil sade yıl zamannarını, günneri hem saymaa bileriz, ama gösterecez, ani bileriz düzmää cümlä. Düzecez bizim konstruktorlan. Buyur, buyur, Ançka.
Biz içeriz süt. Biz içeriz meyva suyu. Biz içeriz su. Bän iyerim dondurma.
Biz üürendik uşaklarlan dialog ta kurmaa.
Zaman hayır olsun, Bogdan. Hayır olsun, Sonya. Bän iyerim dondurma. Sän beenersin dondurma? Da, bän beenerim dondurma. Buyur. Saa ol.
Uşak başçasında biz oynamaa severiz. Oyun haşlak top. Topu biz kolvereriz. Ellerimizi o pek haşlêêr, haşlêêr, haşlêêr. Hızlı, hızlı, hızlı. Geçireriz, geçireriz. Geçireriz hızlı, hızlı, hızlı. Top durgundu. Kim onu tuttu? Ya bakalım, kimi bu top urdu?